Arkadaşlar selamlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bu sefer İzmir'i sallamaya geldik. Ege bölgesindeki ilk Xiaomi mağazasının açılışını gerçekleştireceğiz. Arkamda takipçilerimiz var. Onları sosyal medyadan davet etmiştim. Harika bir video olacağını düşünüyorum. Hadi gelin yeni mağazayı açalım ve keyifli sohbetleri izleyelim. Burada çok güzel tişörtü olan bir arkadaşımız daha var. İki arkadaşımız oldu.
Merhaba abi. İkizim.
Nasıl ikizin ya?
Evet.
Bence senin yiyeceklerinden çalmış bu.
Hayır. <laughs> Benden daha çok iyi abi.
Nasıl ama aynı boyda olmanızı bekliyoruz ama.
Evet işte. Aslında benden uzundu. Son bir ayda ben boyattım. Abi Abi sırf senin için geldim.
Ne yapıyorsunuz burada, anlatın bakalım. Gene sen içeriği bir gez ama hadi gelin fotoğraf çekinelim.
Ben bekliyorum.
Hayallerinizi bir anlatın ya. Ne yapacaksınız gelecek için, planlarınızla ikizler?
Abi vallahi gelecekte ben pilot olmak istiyorum.
Doktor.
Teknolojiden kim daha iyi anlıyor?
Ben. Daha doğrusu seni izleyerek daha iyi anladım.
Arkadaşlar harika bir İzmir turu oldu. Gerçekten çok keyif aldım. Burada yeni bir Xiaomi mağazasının açılması beni mutlu etti. Sadece beni değil, İzmirlileri, Egelileri de çok mutlu etmiş gibi görünüyor. Arkada hala bitmeyen bir kuyruk var ve yepyeni bir istihdam kaynağı oluştu. Videoya veda ediyoruz. Videoda bu ikiz arkadaşlarımla veda edelim istedim. Onlar videoda çok güzel renk kattılar. Abi ne diyelim son olarak izleyicilerimize?
Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Ya vallahi siz söyleyin. Vallahi ben söyletmedim. Sen bir şey söylemek ister misin?
Aynısı.
Bir daha söyle aynısını o zaman.
Videoyu beğenip like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar beğenin, like atmayı unutmayın ve yorumlarınızı yazın. Bir de çok güzel hediye ayarladım. Hediyenin ne olduğunu da açıklama kısmında sizlerle paylaşıyorum. Nasıl kazanacağınızı da paylaşıyorum. Mutlaka bekliyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşeceğiz.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.